Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Yavuz. Bugün sizlerle tekrar sıralı maçımıza başlamadan önce bir bilgi daha paylaşayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Mobile Legends'ın eşleştirmesinde hiçbir problem yok. Herkes oynaması gerektiği gibi oynasa oyun kazanılır diyen bazı insanlarımız vardı ya. İşte sizlerin kulaklarını biraz daha çınlatmak açısından bir tane daha oyuncu buldum. Yani bu oyuncu arkadaşlar ya arkadaş çevresinde bir problem var ya da hakikaten bir geri zekalı olsa gerek ki. Şöyle gösterebilirim. 95 bir kredi mevcut durumu var. %19 bir ihlal oranı olan bir oyuncu. Neden %1 ila %2 ihlali olan, normalde hiç yoktu arkadaşlar. Yani şahsım adıma söylüyorum. Bu adamla eş düşüyorum. Bu soru gerçekten çok soruldu herkese ama hiçbiri de cevap veremedi. Şöyle de görüyorsunuz zaten. Favorisine de açıp baktığımızda da rezil bir oyuncu olduğunu da görebiliyorsunuz. Zaten anlatmama gerek yoktur. Maçta aşırı berbat bir performans sergiledi. Yaklaşık 1-9 gibi bir skorla gitti arkadaşımız. Ne oynadı diye soracak olursanız da merak etmeyin. Fanny falan oynamadı. Şunu oynadı arkadaşlar. Claude oynadı. Çöplük yani kısacası. Profilini de şu şekilde göstereyim ki hepinizin beyninde yer edinsin. Bu salak gelirse ne olacak diye. Ben şahsen size şöyle söyleyeyim. Aptallıktan bayağı bir ödül veriyor kendine.
İlk hamleyi ben yapacağım. Merhametsizce.
Nasıl düşüyor onu da anlamış değilim. Zaten banladığı çar da arkadaşlar Beatrix. Ya Beatrix banlayan bir salak oyuncumuz var yani. Tebrik ediyoruz biz bu yüzden bu oyuncuyu. Yani Claude alıp Beatrix'ten korkan bir insandan bir şey beklemiyorum. Belki Counter'ı falan söyleyeceksinizdir. Ben anlamam o işlerden arkadaşlar. İkisi de ADC'dir. Ama ben zannetmiyorum. Claude'u counterlayacak olan Beatrix bence değildir diye düşünüyorum. Yani maksat bunu ön baştan ben size bir sunayım da nasıl bir salak olduğunu gördünüz zaten. Anlatmama gerek yok. Presi de arkadaşlar 100 maçlık aynı ekipte olan bir oyuncu ve Epic 3'te arkadaşlar. Söylemek istemezdim ama işte adalet bu kadar oluyor Mobile Legends'da. Diyecek sözüm yok. Evet, bugün oynayacağımız hero arkadaşlar mid'de yve oynayacağız. Takımımız bu şekilde. Ve normalde Gord'a karşı ben Yve'yi uygun görüyorum. Çünkü uzak mesafe skill atması gerekiyor ya Gord'un. Bir yandan da onu dürtmek durumu gerçekleştiririz. Ama bir yandan da takımımızın şöyle de bir sorunu var arkadaşlar. ADC'miz Bane olarak oynayacak. Clint'e karşı çok rahat bir şekilde dayak yer gibime geliyor. Niye diyeceksiniz? Şimdi biliyorsunuz Clint seri atış yapabilen kritik hasarlı, yani League of Legends mantığıyla da Yasuo'nun ADC hali gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Neyse, bugünkü maçımızda gibi olsun bakalım.
Umarım hoşunuza gider diyelim ve maçımızı yavaştan bir başlatalım. Bakalım nasıl bir maç gerçekleştireceğiz.
Büyük güç, büyük sorumluluk.
Hep beraber izleyip görelim bakalım.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Çözemediğim bir şekilde direkt bana geldi ama saçmalık. Bu biraz yürek alarak oynuyor anlaşılan.
Kaçamazlar.
Benim için bir fayda etmiyor. Ya sonuç olarak sadece bana oynuyor şu anlık. Benim için de sıkıntı değil ama.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Dur bakalım. 3 oldular. <laughs> Güzel. Yani 3 kişiyle kapıştık. Bu da güzel bir...
Kendi fikrini kavramak zor mu?
Evet, bu arkadaşımızı da böyle tertemiz bir şekilde aldık. Şöyle bu arkadaşı bir tane daha vuralım şöyle. Yetiştiremiyoruz ama maalesef. Neyse biz yavaştan bir base'e gidelim. Kendimizi toparlayalım arkadaşlar. Ondan sonra da devam edelim.
Gibi ölecekler. Kaçacak delik yok.
Turtle'ı aldık bu sayede. Şimdi manamız çok hızlı tükendiğinden aha beynimizin mükemmel planını inceliyoruz derken direkt Carmilla'ya ölmesi de çok komedi oldu.
Kaçınılmaz olandan kaçamazlar. Medeniyetler yükselir ve
Bir an 3 kişiyle uğraşmaktan da maalesef bu oldu. Beynimiz gayet güzel bir yükleme gerçekleştiriyor en azından. Oradan da bir mallık durumu var. Niye biliyor musunuz? Şöyle bir şey. Seçim aşamasındayken YouTuber feeder'dır diye bir gönderme yaptı ki öyle bir şey de yoktur. Bu tür konuşmaları yapan genellikle feeder oluyor arkadaşlar. Ama işte bunu da anlatmak biraz zor oluyor bizim genç nesillerimize.
büyük güç, büyük sorumluluklar getirir.
Şimdi bir arkadaşlar hemen kış tacı çıkacağım Hayabusa için veya Carmilla için, biliyorsunuz ki onlar çok fazla kitle kontrol ve ani hasar sağlayacak olan kişiler.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Biraz da tırsıyoruz tabii ki.
Denge fikrini kavramak zor mu?
Onlara karşı bir tane kış tacı alalım.
Neden uğraşıyorsun?
Rahatlamış oluruz bu sayede.
Çok güzel. Bu arkadaşı da çektik. Amon düştü ama yapacağımız bir şey yok. En azından adamı kesmiş olduk bu sayede. İlk defa kestiğini gördük en azından şu anlık bu arkadaşın. Tuhaf ama kestiğini gördük.
Tek önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey. Bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
Allah razı olsun kaleye adam. Gayet güzel beni bir çıkardı. Destekledi sağ olsun. Hemen şuradan parlayan asamızı çıkalım.
Denge fikrini kavramak zor mu?
Yaka yaka yapmaya çalışacağız bu işi.
Neden uğraşıyorsun?
Arkadaşımızın bir sorunu var herhalde. Bana oynama derdinde ama çok saçma oynuyor şu anlık.
Büyük güç, büyük sorumluluklar getirir.
Evet, ultisini de bu şekilde doşladık. Arkadaşımız da orada girmiş, alabilir inşallah diyeceğim. Evet, almış. Biz de kuleyi vermeyelim bari. Maalesef ki arkadaşı kaçırmış durumdayız. Çıkartamadım maalesef.
Şey, bir
Bir yandan da arkadaşlar beyni de göstereyim arkadaşlar. Hiçbir şey yazmıyoruz bu arada. Herhangi bir şey de yazmıyoruz. Şöyle göstereyim dilerseniz. Yani sadece dalga geçmeye girmiş bu oyuncu. Başka da bir şey yapmaya girmemiş. Beyinden bahsediyorum bu arada yani. Maalesef. Yani 5 kişiye aynı anda skill atamıyoruz maalesef bu durumda. Ama ne yapak yani sonuçta beynin de biraz oyunda gelişmesi lazım. Şöyle bir bakalım. Büyücü amblemiyle girmiş. Bazı seçtiği amblem yetenekleri de biraz saçma. Yani pazarlık uzmanı yerine ne bileyim yani şeye girse ne denir onun adına? Bekleme süresinde azalma olabilir %15'lik. O gibi durumlar olursa aslında beyin gerçekten büyü hasarını gerçek yapıştırabiliyor. Ama sanırsam arkadaş şey yapmış. Global build'i kopyalayıp oynuyor şu an.
Of, çok fazla vuruyor o arkadaş. Yani ben bile zar zor kurtarabiliyorum kendimi orada. Çok güzel bir şekilde tuttuk kaleye. Eline koluna sağlık. Ama minyonlar mide giriyor. Ben hemen destek atmak zorundayım. Takımdan 3 kişi ölmezse kârdayız ama ölürlerse sıkıntıdayız. Bakalım şu arkadaşı şöyle yaka yaka öldürebileceğiz mi? İndirdik, gayet güzel. 11 asist yaptık, gayet güzel gidiyordu. Şu an koridorları da eşit miktarlarda bir baskın gidilecek. Şuradan vurmaya çalışalım bakalım kuleye. İndirebileceğiz mi? Tutamadık maalesef bu arkadaşı. Beyin de gitti. Oo, gelir zannettim de gelmemiş. Beyinimizin muazzam oyunculuğunu zaten görebiliyorsunuz. Gelirler mi oradan? Gelmediler. Şu an sadece bekleme süresinde azalmamız var arkadaşlar. AP gücümüz yok. Gord da fazla vurmaya başladı artık. Parlayan asasından dolayı. Güzel bir şey var. Çok güzel. Yve'yi olarak Edit'i düşürmek de büyük bir kar. Hayabusa yokken. Oo, burası çok karışık. Çok karışık burası. Clint buraya pusmuş.
Bir gün unutulacak.
Bakalım bizim Amon bitirebilecek mi? Bitirirse çok güzel olur. Gayet güzel bitirdi. Helal olsun. Mükemmel bir maç oldu. Beyin olmasa daha güzel olacaktı aslında. Clint bizi biraz zorladı. Ama olsun ya, sonuç olarak güzel bir maç çıkardık diyelim. Hemen şöyle bir istatistik raporlarımıza da bir bakalım arkadaşlar. Maçı döndürdüğümüz 10K şey almışız, altın kazanmışız. Altın kasılmaya, takım savaşına gene katılmaya dayanıklı olmuşuz. DPS'imiz %100'e getirmişiz. 8.3'lük bir madalya gerçekleştirmişiz Mid'de. Evet.
Bizimle dalga geçmeye çalışan arkadaşımızı buradan şu şekilde bir yorum yapıyorum. Tedavi olabilirsin bir hastaneye gidip. Yani masraflarını belki ailen karşılayamıyor olabilir. Yani büyüklerin boşuna yok burada. Şöyle raporladık. Tertemizinden. Kara listeye de alıyorum ki bir daha bizimle eşleşme gibi bir durum gerçekleştirmesin. Maşayı çok fazla aktif olarak görmediğim için de bu şekilde raporlamak zorundayım. Ya zorunda olmamın sebebi arkadaşlar sizlerin de karşısına gelmemesi açısından. Yoksa hiç umurumda değildir normalde. Son olarak da arkadaşlar bu arkadaşın profilini hem göstereyim. Bir yandan da Mobile Legends İstanbul'da bir etkinlik düzenleyecek biliyorsunuz ki. O etkinliğe katılacağım. Ben de orada olacağım.
Söylemiştim sana, değil mi?
Hemen sizlere şu arkadaşın profilini de nerede o? Bir burada. Şöyle gösteririm arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir oyuncu. Hemen bakalım. 37.4, yani TF'de hiç yokum demek gibi bir şey bu. Açıp bakıyoruz. Gereksiz bir oyuncu diyebiliriz arkadaşlar. Vallahi. <clears throat> Şimdi gereksiz dememin sebebi arkadaşlar genellikle MMR'lardan kaynaklanır. O tür durumlardan dolayı ben herkese böyle çöp gibi bir durum ima ederim. Oranıymış, maç sayısıymış pek beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Sebebi arkadaş gördüğünüz gibi yani Esmeralda'da bile 500 maçta 48 bir oran, 2-300 MMR. Gus'ta 700 maç 2.5, 760 maç Helcurt, onda da 2.5 düz yuvarlarsa. Yani 3 MMR'ı görmek çok zor bu eleman için. Gerçekten çok gereksiz bir oyuncu. Bugünkü Yve maçımız da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Daha fazla videolardan haberdar olmak için abone olarak, bildirim zillerini açarak bana büyük destek olmuş olursunuz. Hem de videolardan erken haberdar olmuş olursunuz bilginize. Ayrıca Instagram'dan Mobile Legends İstanbul'da gerçekleştireceği etkinliğe katılacağım. Oradan da buluşma imkanımız var. Katılabilirsiniz orada. Popeyes'ta yapılacak bu etkinlik. Sizler de gelip oraya eğlenceye katılabilirsiniz. Açıklama kısmında ben size adresini paylaşıyorum. Oraya gelebilirsiniz bilginize. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.